İsmim Fatma Altungül, 38 yaşındayım. Çevre koruma temizlik personeliyim. Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Biz kadınlara iş imkanı verdiği için. Devlet Hastane Caddesi'nden çalışıyorum. Bir tane kıymetli eşya buldum. Onun yerine ulaşmasını istiyorum. İnşallah yerine ulaşır.
Personelimiz bugün bir değerli bir eşya bulmuş. Bulduğunda beni aradı ve biz de gerekli yerlere bilgisini verdik. Bulduğu değerli eşyanın gerçek veya sahte olup olmadığını kuyumcu arkadaşlara sorduk. Altın olduğunu, tahminen 700 ve 800 TL tutarında olduğunu söyledi. Biz de inşallah bunu en yakın karakola, bağlı bulunduğumuz buradaki karakola ulaştıracağız. Tabii bunun bir de manevi değeri var. Her şey para değildir. Manevi değeri de olabilir. O yüzden inşallah sahibine ulaştırmaya çalışacağız. Sık sık karşılaşıyoruz. Sürekli sokaklarda çalıştığımız için, caddelerde çalıştığımız için bu tür değerli eşyalar buluyoruz. Cüzdan, paradır vesaire şeyleri buluyoruz. Ve bulduğumuz andan itibaren de gerekli işlemleri başlatıyoruz. Sahibine ulaştırılması için gerekli yerlere başvurumuzu yapıyoruz.